Merhaba. Seninle oyun oynayalım mı? Tuttuğun sayıyı tahmin etmeni istiyorum. Bunun için 7 hakkın var. Hadi başlayalım. Tuttuğun sayı 1 ile 100 arasında. Hadi tahmin et. Tuttuğun sayı 50 ile 100 arasında. Hadi tahmin et. Tuttuğun sayı 75 ile 100 arasında. Hadi tahmin et. Tuttuğun sayı 88 ile 100 arasında. Hadi tahmin et. Tuttuğun sayı 88 ile 95 arasında. Hadi tahmin et. Tuttuğun sayı 88 ile 92 arasında. Hadi tahmin et. Tuttuğun sayı 89 ile 92 arasında. Hadi tahmin et. Maalesef bilemedin. Tuttuğun sayı 91.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Scratch'te sayı sıkıştırma oyunu tasarlayacağız. Bu uygulamada ayrıca arkadaşlar metinden sese dönüştürme eklentisini kullanacağız. Önce eklentimizi ekleyelim. Bakın sol alt köşede buradan metinden sese dönüştürme eklentisini ekliyorum. 3 komut var arkadaşlar. Bir sesin tiz, ciyak, tenör oluşunu ayarlıyoruz buradan. 2 buradan dilini ayarlıyoruz. Üçüncüsü de şuraya yazdığımız metni otomatik olarak sese dönüştürüyor bu eklentimiz. Bu eklentide sadece karakter olarak, kukla olarak Ebi'yi kullanacağız arkadaşlar. Arka planımıza da şöyle sahnemize de chalkboard'u koyacağım ben. Siz başka bir şey de koyabilirsiniz. Şimdi oyunumuz basit. Oyunumuz için 2-3 değişken tanımlayacağım arkadaşlar. Birinci değişkenim tuttuğumuz sayı olacak. Tutulan sayı diyelim. Burada Ebi rastgele bir sayı tutacak. Bu onunla ilgili. İkinci değişken sayıyı sürekli sayı aralığına sıkıştıracağımız için bir başlangıç bir de bitiş değeri olacak arkadaşlar. Bunu başlangıç olarak ayarlıyorum. Bir tane de bitiş değişkeni olacak. Bu da bitiş değerini saklayacak. Başlangıç ve bitiş ve şu sayı değişkenlerini en son oyun bitince gizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi doğru yapıp yapmadığımı görmek için açık tutuyorum. Şimdi Ebi'ye önce bir sayı tutturalım. Olaylara geldim. Tıkladığımız zaman şöyle yaklaştırayım.
Tutulan sayı değişkenimi arkadaşlar, tutulan sayı değişkenimi 1 ile 100 arasında bir şey belirleyeceğim. Buradan operatörlerden rastgeleyi getiriyorum. 1 ile 100 arasında bir sayı seçtiriyorum. Başlangıç ve bitiş değerlerimi de 1 ve 100 arasında olduğu için 1 ve 100 olarak tanımlayacağım. Başlangıç değerimi 1 yapacağım. Bitiş değerimi arkadaşlar 100 yapacağım. Evet, şimdi baştan tıkladığımızda rastgele bir sayı tuttu. Bakın 38, başlangıç 1 ve 100. Yani diyeceğiz ki 1 ve 100 arasında bir sayı tuttum gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın tekrar. Evet, bu şekilde sayımızı rastgele tutturuyoruz. Şimdi önce Ebi oyunu bir tanıtacak. Metinden sese bloklarıma geliyorum. Burada bir arkadaşlar açıklama yapıyoruz. Bir tane daha kopyalayayım. Artık istediğiniz mesajı verdirebilirsiniz arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi konuşturabilirsiniz. Hadi başlayalım diyelim. Bir bakın burayı deneyelim.
Merhaba. Seninle oyun oynayalım mı? Tuttuğum sayıyı tahmin etmeni istiyorum. Bunun için 7 hakkın var. Hadi başlayalım.
Evet, şimdi 7 hakkı olduğu için arkadaşlar 7 kez tekrarlayalım. Bakın şuradan 7 defa tekrarla diyeceğim. Şimdi kullanıcıdan sayı girmesini istiyoruz. Buraya tekrar ebi şey yapalım arkadaşlar, konuşturalım, bilgi verelim. Tuttuğum sayı 1 ile 100 arasında diyelim. Sayı dedim. Şimdi arkadaşlar şurada değişkenlerden başlangıç değerini vermem lazım. Bunu okuması gerekiyor. Tuttuğum sayı başlangıç değerini okudu. Burada ile dedim. Tekrar bir konuşturacağım. Burada bitişi aldım arkadaşlar. Sonra arasında diyecek. Bakın tuttuğum sayı diyecek. Başlangıç değeri 1'i okuyacak. İle diyecek. Bitiş okuyacak. Arasında Hadi tahmin et diyecek. Bir deneyelim arkadaşlar burayı.
Merhaba. Seninle oyun oynayalım mı? Tuttuğun sayıyı tahmin etmeni istiyorum. Bunun için 7 hakkın var. Hadi başlayalım. Tutturduğum sayı 1 ile 100 arasında. Hadi.
Evet, şurada tuttuğum değil <laughs> tuttuğum yapalım arkadaşlar. Düzgün okusun. Evet. 1 ile 100 arasında hadi tahmin et dedik. Şimdi burada arkadaşlar bakın algılamadan kullanıcıya soracağız. Sayıyı gir diyeceğiz. Burada da tahmininizi girin diyeceğiz. Tahmininizi giriniz diyeceğiz. Bu arkadaşlar dışarıdan bilgi almaya yarıyor.
Merhaba.
Şurada bize bilgi soracak.
Seninle oyun
Tahmininizi giriniz diyeceğiz. Girdiği cevap arkadaşlar şu cevap kısmına gelecek. Bakın buraya gelecek. Bu bizim girdiğimiz tahmini tutacak. Şimdi eğer kullanıcı doğru cevap verirse bu nasıl olacak? Şu aldığımız cevap tutulan sayıya eşit olursa. Burada diyoruz ki arkadaşlar operatörlerden eşittir'i alıyoruz. Eğer diyoruz cevap değişkenlerden geliyorum. Tutulan sayıya eşitse o zaman evi tebrikler kazandınız diyecek ve oyunu bitirecek. Tebrikler doğru tahmin desin. Ve arkadaşlar kontrolden tamamını durduralım. Peki cevap doğru sayı değilse bakın tekrar deneteceğiz. Ama başlangıç ve bitiş değerlerini değiştirmemiz lazım. Yani sayıyı sıkıştırmamız gerekiyor. Bu yüzden eğer ise değilse alıyorum arkadaşlar diğer ihtimaller için. Eğer'in altına bakın şuraya içine girmiyorum. Peki eğer tuttuğumuz sayı EBİ'nin bizim tahmin ettiğimiz sayı tuttuğumuz sayıdan küçükse bakın şuraya geliyorum. Cevap küçüktür arkadaşlar tutulan sayı. Mesela biz 50 tuttuk diyelim. Kullanıcı cevapa 30 girdi. Tuttuğumuz sayıdan küçük. Bu durumda başlangıçla cevabı kıyaslayacağım. Hangisi daha büyükse onu başlangıç yapacağım arkadaşlar. Bakın bu önemli. Yani 1 ile 100 arasındaydı. 30 diye bir tahminde bulunduk. Sayımız da 50 bu arada. Ben tekrar 1 ile 100 arasında demeyeceğim. 30 ile 50 arasında diyeceğim. Sayıyı sıkıştırtacağım. Eğer cevap tutulan sayıdan küçükse dedik arkadaşlar. Bu sefer şunu yapıyorum. Tekrar bir eğer ise alıyorum.
Değilse, eğer ise değilse alıyorum. Şimdi cevap tutulan sayıdan küçükse bu sefer cevapla tutulan şey başlangıç değerini kıyaslayacağım. Buraya geliyorum. Cevap büyüktür başlangıçsa diyeceğim. Yani tuttuğum sayı 50 olsun. Adam 30 tahmininde bulunsun. Başlangıç 1'di. Baktım tutulan sayıdan cevabım küçük. O zaman bak bakalım cevap başlangıç değerinden büyük mü diyorum. Evet, cevap başlangıç değerinden büyükse, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Sadece burada eğer ise kullanalım. Eğer ise değilse almaya gerek yok. Evet, eğer cevabım başlangıç değerinden büyükse o zaman başlangıç değerim arkadaşlar cevap yapıyorum. Cevap yeni başlangıç değerim oluyor. Artık 30 ile 100 arasında diyor. Burayı arkadaşlar bakın dikkat edin. Cevap tutulan sayıdan küçükse dedik. Bu eğerin içine girdik. Bu eğerin içine ikinci eğerimi koydum. Cevap başlangıçtan da büyükse artık başlangıcı cevap yap. Peki değilse, yani cevap tutulan sayıdan küçük değil de cevap tutulan sayıdan büyükse, mesela 50 tuttuk ama kullanıcı 70 tahmin etti. Bu sefer cevabı tutulan sayıdan küçük mü diye bakacağım arkadaşlar. Bitişten küçük mü diye bakacağım. Pardon, tutulan sayıdan değil. Şimdi 50 tuttuk, 70 girdi. Evet, tutulan sayıdan büyük olduğunda buraya geldi. Artık diyeceğim ki kullanıcının girdiği cevap bitiş değerinden, yani 100'den küçük mü? Küçükse sayıyı yukarıdan aşağı daraltacağım bu sefer de. Yine bir eğer ise alıyorum. Bu sefer de diyorum ki arkadaşlar, buraya geliyorum, bir küçüktür alıyorum. Eğer kullanıcının girdiği cevap küçükse bitiş değerinden, bu sefer de bitişi cevap yap diyorum. Mesela 50 idi, 70 tahmininde bulunduk. Buraya geldi. Bakıyor 70 100'den küçük mü? Küçük. O zaman artık sonuç bitiş 70 olsun. Artık bize diyecek ki 1 ile 70 arasında. Sürekli bizim girdiğimiz aralığı arkadaşlar daraltacak. Bakın şu. Peki bu 7 kere tekrarlayacak arkadaşlar. Doğru olana kadar tekrarlayacak. Eğer bunların hiçbiri doğru değilse en sonunda bir tekrar konuşalım. Maalesef bilemediniz desin ve tuttuğum sayı diyerek bir tane daha alıyorum. Tutulan sayı konuşsun ve oyun bitsin arkadaşlar. <clears throat> Gerçi onu yazmamıza da gerek yok ama durdur tümü. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar.
Merhaba. Seninle oyun oyun.
Bir tuttu. Biraz arada bir değer tutsun.
Merhaba. Seninle oyun oynayalım mı?
73 olsun.
Tuttuğun sayıyı tahmin etmeni istiyorum. Bunun için 7 hakkın var. Hadi başlayalım. Tuttuğun sayı 1 ile 100 arasında. Hadi tahmin et.
1 ile 100 arasında dedi. 15 dedim arkadaşlar. Şimdi 15 ile 100 arasında diye beni uyarması, düzeltmesi lazım.
Tuttuğun sayı 15 ile 100 arasında. Hadi tahmin et.
80 diyelim. Bu sefer de 15 ile 80'e sıkıştırması lazım.
Tuttuğun sayı 15 ile 80 arasında. Hadi tahmin et.
60 diyelim.
Tuttuğun sayı 60 ile 80 arasında. Hadi tahmin et.
Evet, doğru yönlendiriyor. Şimdi tamamını bir yanlış yapacağım. Sonra da doğru yaptığım şartları dinleyeceğim. Burada 75 giriyorum arkadaşlar.
Tuttuğun sayı 60 ile 75 arasında. Hadi tahmin et.
74 giriyorum.
Tuttuğun sayı 60 ile 74 arasında. Hadi tahmin et.
60, 61 giriyorum.
Tuttuğun sayı 61 ile 74 arasında. Hadi tahmin et.
65 giriyorum.
Maalesef bilemediniz. Tuttuğun sayı 73.
Evet, tuttuğum sayı 73'tü dedi. Bize doğru şekilde yönlendirdi arkadaşlar. Şu konuşurken tuttuğum sayı kısmında bir sayı. Evet. Tamam, okurken biraz zorlanıyor evi. Şimdi de arkadaşlar bilelim.
Merhaba.
Bildiğimiz durumu görelim.
Seninle oyun oynayalım mı? Tuttuğun sayıyı tahmin etmeni istiyorum. Bunun için 7 hakkın var. Hadi başlayalım. Tuttuğun sayı 1 ile 100 arasında.
Mesela 20 giriyorum arkadaşlar.
Hadi tahmin et. Tuttuğun sayı 20 ile 100 arasında. Hadi tahmin et.
Bu sefer 80 giriyorum.
Tuttuğun sayı 20 ile 80 arasında. Hadi tahmin et.
Bu sefer de doğru biliyorum
Tebrikler, doğru tahmin ettiniz.
diyorum ve oyunu bitiriyorum. Bu şekilde. Şimdi en son işimiz bittiği zaman arkadaşlar şuraya geliyoruz. Değişkenlere başlangıç, bitiş ve tutulan sayı değişkenlerini gizliyoruz arkadaşlar. Kısa, çok uzun bir kod değil. Hem metinden ses eklentimizi kullanmış olduk hem de dışarıdan sayı giriş yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.